Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu yavruş kediyi bugün getirdim eve. Kapının önüne gelmiş, ayaklarıma dolandı. Bu Ramazan'da ilerideki komşumuzun evinin önünde kedinin ya 3 tane yavrusu vardı. Onları Kadir Gecesi'nden 3 gece evvel çalmışlardı. Biri bu renkti, biri sarıydı, biri de sarılı kahverengili siyahtı. Geçen sarıyı gelmişti 15 gün evvel ama ne kadar zulüm ettilerse ayağa kalkıyor ve güçsüzlükten yere düşüyordu. Ayağa kalkıyor, güçsüzlükten yere düşürüyordu. Annesi bulmuştu. Ama tabii artık annesi sütten kesilince yine seviyor ama o kadar eskisi kadar ilgilenmiyor tabii. Kaybolmuş o kedi yine. Annesi de çok masum bir kedi. İnsanlar alınca bir şey yapamıyor. Zaten ne yapabilir ki? Neyse bugün de bu gelmiş. Galiba o. O kadar küçüklerdi ki bilemiyorum ama kulakları falan bayağı bir eziyet görmüş. Yırtılmış kulakları. Eksik kulakları, bakın şu kulakları çok eksik. Artık alacağım ben bunu. Bu benim galiba, bu erkek. Bu benim rahmetli oğluma benziyor. Aynı böyleydi benim oğlum da. Ben onun karnına peynir verdim. Ben mama falan alamam. Böyle kendim ne yersem onlardan veririm. Bunlar da bir şok olmuş durumdalar. Bunlar böyle bir şok olmuş durumdalar. Bunlar böyle bir isyan etme durumundalar böyle bir. Evet. Hoş geldin çocuğum. Hoş geldin. Ay nasıl da cana yakın. Ay annem uyamam. Ay acıktın mı? Ben sana şimdi su da veririm annem. Ay ponçik. Ay kıyamam. Bu kedilerin şu alnındaki parmak şeklinde izleri Peygamber Efendimiz şu şekil kediyi sevmiş derler. Şu şekil başından şöyle. Onun elinin izi derler ve kedinin ağzı mühürlüdür derler. Yani onun ağzını sürdüğü kap mundar olmuyormuş derler. Öyle biliyorum. Annem sen çok cana yakınsın da bunlar, bu yamyamlar seni yerler. Biraz daha yastığın altında saklan bence alışana kadar. Eziyet mi gördün? Sana şey yaptılar mı çocuğum? Evet. Her taraf. Her yer, her yer. Allah'a emanet olun. Ben biraz şöyle bir sessiz yayın yapayım. Oralara müzik koyarım. Aşko. Gel, gel, gel. Hoş geldin. <laughs> Pire var mı lan? Var mı pire? Ha? Pire için ilaç alayım sana. Pireli misin lan? Oğlan mısın lan sen? Bakayım erkek misin? Bakayım. Galiba bu erkek. Erkek olman çok iyi olur biliyor musun? Habire yoksa kunlarsın. <gasps> Dişi olursan habire kunlarsın başıma bir sürü bir sürü veletleri bir sürü bir sürü. Bu kulağını niye yırttın? Bütün güzelliğin gitmiş. Kim eziyet etti sana? Ha? Ay sen şımarıyor mu bana? Sen bana şımarıyor mu? Ay şurayı nasıl parçalamıştı. Kedinin kulağının yarısı yok resmen. Annem. Allah'ım şu hayvanları, Allah'ım eziyet edenler cennet yüzü görmez. Hey, anne. Allah'ın dilsiz kulları onlar. Onlar var ya ahirette öyle bir hesap soracaklar ki. Onlar ahirette hesap soracaklar ki. Tüh. Dur onu ben alayım. Uç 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 uç. Uç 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 uç. Ha iyice iyice zaten ha. Üstüm başım eski. Ya sen alıştınız ikiniz ıdık bıdık. Şimdi kıskanıyorsunuz değil mi? Sizi gidi sizi. Akça kızdı sana. Sen de ona alış yavrum. Alışın birbirinize hadi. Hadi bay bay de arkadaşlara. Bay bay de.
<laughs> Korkma, ötüyor o, öter arada öyle. O manyak abi o abi abi o manyak abi o. Hadi kapatalım videoyu. Hadi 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 hadi. Hoş geldin, sefalar getirdin. Akça. Akça çıldırdı. Akça her gün bir tane mi getiriyor benim başıma diyor.